Kafam flu olsa bile gördüğüm her şey net. Kader bize çekti sile, my life harbi bad. Büyük film yaptı benim kafamdaki set. Kalbindeki kırıklığı derinde hisset. Tam oldum derken hayat bana vurdu sağlam bir kroşe. on sekiz olmadan alacağım kız kardeşime bir Porsche. Dualar ediyor annem beni en tepede görecek. Ben de hepinizi göreceğim bir akşam ölmeden önce. Getirdin bizi ne hale? Getirdin bizi ne hale? Getirdin bizi ne hale? Konuşur el alem. Getirdin bizi ne hale? Getirdin bizi ne hale? Getirdin bizi ne hale? Getirdin bizi ne hale? Konuşur el alem. Getirdin bizi ne hale?